Hop bebeğim. Herkese selamlar, sevgiler, sevgili canlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla tekrardan karşınızdayım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde elime pompalıyı aldım abi, tamam. Pompalı yeterli. Hemen şöyle şuradan atlayayım. Hızlı bir şekilde inenlere doğru kat etmek istiyorum. Şurada bir dolanan çakal. Bak evin üstünde bir adam. Tamam kardeşim, siz yeter ki sakin olun. Ben hepinize geleceğim. Bir de bir otomatik silahımız olsaydı iyiydi. Burada biri var. Bak şu an tepemde. Adamın kilini çaldım şu an ben. Şu an ben sanırım adamın kilini çaldım. O kadar yemeye ölmeliydim be kardeşim. Vallahi billahi o kadar yemeye ölmeliydin sen. Ver şunları bana. Aynen. Şurada bir bandaj dönelim. Orada neler oluyor kardeş? Buraya mı geliyorlar? Bir kişi daha gitti. Sanırım onlar da buraya geliyor. Şunu da hemen bitirelim. İyi gelin hadi gelin. Gelin de kapışalım hadi. Gel. Aynen bu kadar. Son mermiye bitiririm hepinizi. Ver kardeşim elindekileri bana. Çok güzel. Senin neyin varmış? Şu bizonu alalım. Tamam. Şu AK'yi alalım abi. Ver AK'yi. Çok güzel. Hemen hızlı bir şekilde diğer kalanlara doğru gideceğim abi. Oo.
Bunlar bayağı kalabalık. Evet. Bununla bir 4x'i yer değiştirelim. Birini bayılttık. Bunlar bayağı bayağı kalabalık belli. Yukarıya çıktılar. Biri daha düştü. Biri daha baydım. Şimdi biri kaldı. Biri bir yerde birini kaldırıyor. O belli. Bunlar 4 kişiydi çünkü. Çık lan, adamlarını öldürüyorum bak. Çık neredeyse. Bunlar 3 kişi mi ya? Çözemedim ki. Şu an çözemedim. Dördüncüleri yok muydu acaba bunların? Var da nerede? Onu bilmiyorum. Bunların dördüncüleri kayıp. Dur, bu mevzuyu çözeceğiz abi. Bir saniye. Şuradaki kilimiz nereye gitti bizim? Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Ver bakalım. Bende olan şeyleri veriyorsun. Şu ileriden sesler geliyor. Oraya bir gidelim abi. Arkamdan gelen bir ses ama önümde de vardı biri. Önümde ilk önce şu ödülümüzü yapalım mı be? Aynen, şu ödülümüzü bir yapalım. Ondan sonra gidelim. En azından bir yeleğimizi, kaskımızı yenileriz. Bir de elimize bir M416 çekeriz abi. Tertemiz. Ver abicim bana bir ödül. Ver bakalım ne veriyorsun. Şöyle etrafımızda bir kolaçan edelim.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your shot.
Hop. Çok güzel. Çok güzel. Ver abi M416'yı. Tamam, süper. Şimdi oradan bir ses geldi. Onu duydum. Ama pusuyor belli bu. Tamam, bir Türk kardeşimizi daha indirdik ama kusurumuza bakmasın artık. <coughs> Ver kardeşim. Kardeşim benim be. Valla şeylerimizi de getirmiş bizim ihtiyacımız olanları. Şu 6x'i atalım. 8x'imiz kalsın. Şu işe yaramayan şeyleri atalım şöyle. Şunları da at. At. Kardeşim seni gördüm. Seni gördüm. O göstermeyen çakalsın sen. Ya şu çakal kim ya? Ulan şerefsiz herif. Sabahtan beri beni oyalıyorsun burada. Bak sabahtan beri. Yani bir saattir yapacağım bu muydu? Aslında bizim bir şu anlık bir airdrop kovalamamız lazım abi. Şu anda bir airdrop kovalamamız şart.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada? Bana mı sıkıyorsun lan çakal? Bana mı sıkıyorsun çakal? Gitmiyor ama sanırım yok kimse. Ama tam pusulacak yer biliyor musun? Tam da bir pusu atılacak yer yani. Bir bok vermedi. Hadi oğlum hop. M249. Lan ne yapayım ben M249'u? Neyse. Sağlık olsun. Şu biri geldi şu an. Bir araba geldi. Kalabalık bunlar. Birini baydım. Birini daha baydım. Hop! Bebeğim. Uf, ulan mermim bitti var ya. Allah, bir başkası daha sıkıyor. Dur oğlum, bir sağlık çantası döneyim dur. Abi abi. Neler yapıyorum neler. Orada birisi var. Şurada birisi var. Yemedi. Oha be kardeşim, şunu bari ye. Tamam. Bu gitti. Orada birisi vardı. Ya bir kişi ya iki kişi. Yani öyle gözüküyor. Kardeşim oradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun? Kardeşim oradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun?
Oradan seni çıkartmayacağım oğlum. Biliyorum sisledin orayı, oradan çıkacaksın ama ben de alandayım, sıkıntı yok. Şöyle bu tarafa doğru kayarsam ben bu işi çözeceğime inanıyorum abi. Şöyle. Şimdi şuraya doğru kayarsam. Çakalı görüyor musun çakalı? Yatmış oraya bekliyor. Hı hı, evet. Evet, bir tek sen akıllısın aynen. Ama şu an mermim bitti. Önümden sıkıyor. Önden bir yerden sana gördüm. Gördüm oğlum seni. Mal, nereye atıyorsun bombayı? Bombayı nereye atıyorsun salak? Bak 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 çakala bak. Beni bombayla öldürecek. Bak çakala bak. Çakala bak çakala. Hop. Oğlum o bomba bana bir şey yapmaz o bomba. O bomba bana bir şey yapmaz. Ben bir sağlık çantası daha dönerim böyle. Şimdi sen sıçtın, sen düşün. Aynen. Ne oldu çakal? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Daha başka bomban var mı? At bakayım hadi. Alan bende, ne bok yiyeceksin? Mecbur geleceksin oğlum. Bak bana mecbur geleceksin. 4x'i hiç çıkarmayacağım sana. Sana 4x'i hiç çıkarmayacağım. Yakın mesafede de vururum ben seni. Hadi çık. Çık hadi çık. Çık çık da kapışalım hadi çık. Çık. Alanı bana verdi. Şimdi ne bok yiyeceksin oğlum? Alanı bana verdi. Ne bok yiyeceksin şimdi? Mecbur geleceksin bana. Alan bende. Alan bende yani. Mecbur geleceksin bana. 47 saniyen var. Çıktın çıktın. Çıkmadı. Bak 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 bak. Bak çakal nasıl gösteriyor bak. Kıpırdamıyor bak bak. Bayağı yedim, bayağı yedin. Kaskın maskın kalmadı senin. Bayağı yedim benden. Benden bayağı yedin koçum. Benden bayağı bayağı yedin. Şimdi alan vuracak sana. Şimdi sen ne bok yiyeceksin? Sen bana onu söyle. Şimdi sen ne bok yiyeceksin? Evet, bekliyoruz abi. Yat lan aşağıya, yat! Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda tam 2840 hasar 22 leşle oyunu bitirmeyi başardık. Benim için kesinlikle çok güzel bir oyundu. Çok zevkli bir oyundu. Gerçekten oynadıklarımın arasında güzel bir oyundu. Eğer videoyu siz de beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.